Diyeceğim saygıdeğer dostlarım. Wartime Glory'nin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüme iyi bir izlem geç devam gelecektir arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Yine bir oyun dosyası ile karşılaştık. Bakalım indirek olsun kanka.
Merhaba arkadaşlar, Wartime işte neyse, hoş geldin gene. Birlikte nasıl komuta edeceğinizi konuda sizi hızlandıralım. Bu antrenman maçı 3 turda bitecek bir şekilde ayarlandı. Kazanmak için en fazla bölgeyi fethedin. Evet, tüm turda taze birlikler ve enerji alacaksın. Birlikler konuşlandırılır ve savaşa gönderilir. Özel kartlar kullanmak için enerji gerekir. Brezilya'da durduk yere sen mavi oyuncusun ve üzerine dokunarak birliklerini Brezilya içerisinde konuşlandırın. İlk saldırınız planlayın ve Afrika'yı yaymak için Cezayir'i fethedelim. Cezayir kanka Türk. Evet. Seç Brezilya. Sağda Cezayir. Oyuncular diğerlerinin ne planladığını bilmeden ve eylemlerini gerçekleşti. Eylemlerinizi onaylayalım ve turun nasıl sonuçlarınızı görelim. Evet, tur 1. Birinci tur. Kanka ne oluyor? 10 askerimiz var. Sahip olunan her iki bölgede için 1 ve Güney Amerika'nın kontrolünde fazladan 2. 16 bölge iyi. Güney Afrika, Güney Afrika çoğalt, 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 çoğalt. Seç Güney Afrika gönder. Madagaskar planlayın. İkinci tur. İkinci tur bize kimler ne planlıyor göreceğiz. Güney Afrika planlandı. Evet aslanım benim. Şimdi hedefiniz hatırı için Mısır, Endonezya, Doğu Avustralya'yı fethedin. Bat. Artık hava saldırısı var. Onu barikatı sağlamak için kullanalım. Hava saldırısı sizinkiden yanındaki bir bölge bombalar ve bir düşman birliğini öldür. Mısır, evet Mısır'a geçelim biz de. Saldırı Doğu Afrika'ya gönder kanka. 5 kişi gönderdik. Seç Batı Avusturya. Gönder kanka. Seç Cezayir. Aynen öyle. Bu sen bu fethet kanka. Planla uygula. Planla uygula ve hallet kanka. Biz burada kontrol ele geçir şu an kanka.
Oo şükür aslanım benim. Ha, buraya geçirdik. 5 kişi buraya. Evet, 4 kişi geldi. O Sentun. Evet, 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 evet. Yeşiller güçlendi kanka. Victory, kazanan biziz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer o bölümde görüşmek üzere. Bay bay.